Herkese selamlar. Emir Team kanalımıza hoş geldiniz. Arka Sokaklar dizisinde hem eğlenceli hem aksiyonlu hem de duygu dolu bir bölüm bizleri bekliyor. Yeni bölüme ait bilgiler ve ilerleyen bölümlerde yaşanacak olaylar hepsi ve daha fazlası detaylı bir şekilde bu analiz videomuzda. Öğrenmek için videomuzu sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayın. Arka Sokaklar dizisinde öncelikle Aylin'in geri dönüşünden sonra merak edilen bir soru var. Aylin Hakan çifti yeniden olacak mı? Bu sezon tekrardan bu çifti görebilir miyiz? Evli hallerini, evlenebilirler mi? Bu tür sorular çok geliyor. Net bir şekilde sizlere açıklayalım. İlerleyen bölümler içerisinde arkadaşlar Aylin Hakan çiftimiz tekrardan sevgili olacak. Yani aşkları yeniden alevlenecek ve sezon sonuna doğru da Aylin Hakan çiftinin senaryo değişmezse düğünü yaşanacak arkadaşlar. Düğünlerini göreceğiz. Arka Sokaklar dizisinde ayrıca operasyon bittikten sonra Ünal'ın gerçek yüzü ortaya çıktıktan sonra Rıza Baba da ortaya çıkacak demiştik. Ve ortaya çıktıktan sonra tüm ekip toplanacak arkadaşlar. Rıza Baba'nın evinde bir mangal partisi düzenlenecek arkadaşlar. Ekip eğlenecek ve o mangal partisinde Kadir Birce'yi de göreceğiz arkadaşlar. Kadir Birce de olacak ekipte bu arada. Kadir Ünal'ın gerçek yüzünü gördükten sonra arkadaşlar ekipten özür dileyecek ve Rıza Baba'nın ekibine dahil olacak. Tabi bu olaylar ne zaman olacak diye soran arkadaşlar için şu anda 643. bölümü sahneleri çekiliyor. Yani bu olaylar 643. bölümde olacak arkadaşlar. Sizlere tüm gelişmeleri aktarmaya çalışıyoruz. Hala kanalımıza abone olmadıysanız Arka Sokaklar hakkında doğru bilgiler için bence bize abone olmalısınız ve bildirimleri açmalısınız. Her atacağımız videodan ilk haberdar olursunuz. Şimdilik görüşürüz.